Merhabalar. Ekranda gördüğünüz gibi iki boyutta birbiri içerisine geçmiş çizgilerim var. Bunları trim komutu yardımıyla silebilirim. Kısa yol T'dir klavyeden veya buradan trim away komutuna girersem aktif olur ve bakın şimdi silmek istediğim yerleri silebiliyorum. Üzerine geldiğim çizgiler kesim noktasından itibaren bakın yeşil olarak gösterir. Yeşil olan yerleri tıkladığımda bakın bu şekilde silmeyi gerçekleştirebilirim. Tıkladım örneğin bakın bu şekilde. Veya şöyle kutucuk içerisine alırsam silebilirim. Gördüğünüz gibi. Böyle silebilmem mümkün. Veya tek bir çizgim var şu şekilde. Ve bunu da trim away komutuyla geldim silebildim. Birbiri içerisine geçmiş şu şekilde çizgilerim var. Siliş şeklini göstereceğim bakın. Gelip trim away dedim. Şu şekilde içerisine aldığı, tamamen aldığı her şeyi şu şekilde siler bakın. Veya şöyle alırsam da değdiği her şeyi silebilir. Veya tek tek tıklayarak şu şekilde demin yaptığım gibi silebilmemiz mümkün bu programda. Başka neyimiz var? Çizgilerin ölçülerini değiştirebilirim scale komutu yardımıyla. Örneğin şöyle düz bir çizgim var ve bunu scale komutuna geldim. Çizgiye tıkladım. Bakın başlangıcına ve bitişine noktalar atar. Bu noktalardan tutup çift taraflı olarak geldim tekrar tıkladım. Büyütüp küçültebilirim bakın. Şöyle dışarı aldım. Ve verdiğim istersem de ölçü girebilirim şuradan. Ölçüyü de değiştirirsem gene çift taraflı, örneğin 50 dedim. İki taraflı büyüt veya küçült yapabilirim. Ve açısal olarak bakın döndürebilmem, çizgimin açısını değiştirebilmem mümkün. Dairede de bu aynı şekildedir. Daire dedim, scale dedim. Geldim tıkladım bakın noktalarını atar. Şu şekilde istersem elipse çeviririm, istersem dairede kalır. Veya buradan değerlerini girdim ve örneğin 30'a 30 dedim. Daireyi tekrar çevirdim. Veya kendim tutup deminki gibi büyüt küçült yapabilirim. Açıyı değiştirebilirim. Scale komutu da gene çok kullanışlı bir komutumuzdur. Aynen trim gibi bunu da sketch bölümünde kullanabiliriz rahatlıkla. Başka kesik çizgi atmak için construction line'ı kullanabilirim. Nokta atmak için point'i kullanabilirim. Ekranda gördüğünüz gibi veya construction line dedim. Şu şekilde çizgilerimi, kesik çizgilerimi çizebilmem mümkün.